Ama ünlülerde bir fobi olmuş olabilir gerçekten.
Ya ben zannediliyordu bir dönem.
Evet.
Ee, mesela Mustafa Topaloğlu'nda ben Mustafa abiden daha iyiydim ee, bir dönem. Ee, yani ben daha çok Mustafa'ydım. <laughs> Mustafa abi kimi arasa ben zannediyorlarmış o dönemde. <laughs> Alo ben Mustafa diyor. Ya Yavuz bırak şimdi falan. Ya zaten kendini anlatana kadar telefon kapanıyor çoktan. Karşı taraf kapatıyor telefonu. Böyle durumlar olmuştu. Biraz e, orijinallerine yakın yapıyorduk. Belki bundan dolayı bizi çok ciddiye alıyorlardı. Hani e, çok benzettiğimiz için. E, o dönemde
Bu da ne kadar başarılı olduğunuzu gösteriyor aslında.
estağfurullah. Yani acizane işte bir şeyler yaptık bu zamana kadar.
Ama artık işte fobi oldunuz bence, kimse kimseye inanmıyor. Değil mi?
Eskiden daha çok
Beni mesela Bülent Ersoy arasa ben inanmam.
öyle birkaç kişiyi aramış e, Bülent Ersoy.
Şüphelenirim.
Hakikaten inanmamışlar.
Şüphelenirim çünkü.
E,
Derim ki Yavuz Seçkin beni işletiyor mu acaba derim.
Ayşe Özyılmazel'i aramış işte. E, yeteneğiniz babanız Neco'dan mı geliyor evladım?
<laughs> Ama gerçekten Bülent Ersoy arıyor.
<laughs> Ama ben zannetmiş bunu.
Ya.
E, bayağı bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika diyor senin yüzünden diyor. E, akla karayı seçtik. E, böyle durumlar olmuş olabiliyor. E, herkes iki tane, üç tane asistan da gezmeye başlamıştı.
Hı hı.
Çünkü telefonun karşısında bir adam var ve ben ben olabilirim veya bir kadın var, ben olabilirim. E, böyle gazetelere manşet olduğumuz e, haberler de oldu. Çok fazla oldu yani. Benim e, işletmelerim hep manşet olmuştu.
Hı hı.
E, işte Cüneyt Arkın taklidiyle yaptım. E, efendime söyleyeyim Mehmet Ali Birand gibi arıyordum. İşte canlı yayındayız. Sokak defilesi olmalı mı olmamalı mı? Aysun, Aysun Kayacı ne diyorsun kuzum Allah aşkına falan filan. Soruyordum canlı yayındayız. Hatta Aysun şey demişti. Mehmet Ali Bey ben ekranda kendimi göremiyorum. Acaba <laughs> bir problem mi var benim televizyonda falan diye. Ee, çok fazla yani çok kesinlikle yani şu an baktığım zaman bunları nasıl yaptım konusunda hani kendime hayret ediyorum.
Hatırlıyorum bunu. Hep, hep bir olay oluyordu her telefon.
Ee, yani şu an yapamam.
Neden?
Çok zor. Yani bayağı bir cesaretli işler yapmışız yani. Ee, ne bileyim yani şey tam gaz devam etmişiz. Hiç durmamışız. Ee,
Ama kimseyi kırmadınız o dönem zaten. Hep insanlarla zaten tatlı tatlı bunu yaptınız diye biliyorum.
öyle e, ama e, benim asıl radyodan Avrupa yakasıyla televizyona e, geçmemle birlikte aslında e, örtüştü. Yani radyoda bir kitlem vardı. Belki birçoğu da beni tanımıyordu yani.
Yavuz'un minibüsü vardı ama görsel olarak da e, sevgili Gülse Birsel'in yazdığı Avrupa Yakası'yla da e, pekişti bu. Yani bir, böyle daha da benim için bir, bir, bir ivme kattı diyebiliriz yani mesleki olarak, kariyer olarak.
Avrupa Yakası da ne güzel diziydi ya. Özlüyor musunuz o günleri?
Çok özlüyorum. Ee, yani şeydi ya, bir yıldızlar topluluğu hakikaten e, yani
Evet, gerçekten öyleydi. Herkes yıldız ve ne kadar doğal herkes.
yani herkes bir şeydi yani, bir markaydı orada ee, ve e, şö- şöhretler karması gibi bir şey ama herkes son derece alçak gönüllü e, ve e, proje projeyi e, yani elinden geleni yapan, e, çünkü set saatleri falan çok uzun sürüyordu.
Evet. Çok komikti. Evet. Evet. Aslında doğal derken onu söylemek istedim. Herkes çok dostu. Hı hı.
E, ama e, çok severek oynadığımız, çok severek, hala da sanki varmış gibi. E, çünkü insanlar, geçen bir teyze şey dedi, havaalanında gördüm. Aa dedi, evladım dedi, Avrupa yakası bitti mi? Aradan on üç sene geçmiş. Dedim, bitti efendim. E yavrum sen devam etseydin dedi. <laughs> Ee, insanlar tabii sevdikleri şeylerden
Ama tekrarları yayınlansa mesela yine aynı sevgiyle izliyor insanlar.
terapi gibi ya.
Evet.
İnsanlar gece mesela yatacağı zaman, uykudan önce falan hani biraz rahatlamak için falan Avrupa Yakası'nı izliyorlar. Yani e, kafaları böyle hani bozuk olduğu zaman, stresli oldukları zaman yani terapi gerçekten dizi, böyle bir terapi durumu var dizinin.
Çok güzel. Kesinlikle terapi.
Ee, şahane bir işti.
Siz o dönem böyle pek güldürüyor muydunuz? Yine taklit var mıydı sette?
Ee, şimdi te, zaten Gülse, e, sevgili Gülse yeteneğimize göre, yani yapmış olduklarımıza göre e, alıyordu.
Aha.
Ben mesela eskiden break dans yapıyordum.
Hı hı.
E, on sekizli on dokuzlu yaşlarda, o, o, o zamanlar çok popülerdi break dans. E, bir beraber bir eğlenceye gittik işte oyuncularla. Ben de break dans yaptım. Böyle bir yerde falan döndüm. E, tabii Gülse hemen, tabii tabii ben sürekli e, özel günlerde, yılbaşı işte programlarında ya dansöz oluyordum ya break <laughs> ya ya break dansçı oluyordum, sağ olsun, kulakları çınlasın.
Hemen onu diziye koydu. Ya da break.
Ee, ama tabii seviyordum yani hani o, çünkü bir de hakimim dans. Ee, yani Tolga'nın dans okuluna gidiyordum ben. Ee, on sekiz on dokuz yaşında. Ee, babam gerçi bilmiyordu. Babam voleybol oynamaya gidiyorum biliyordu ama <laughs> annem biliyordu. Ben sürekli e, dans ediyordum. Ee, aslında işte bir şeyler varmış aslında böyle bir hani e, topladığın zaman e, puzzle'ı e, yavaş yavaş oluşmuşum ben. Yani işte taklit, dans falan filan. Sahnede de bunların hepsi bir bütündür. Yani vücut dilini çok iyi kullanmanız gerekiyor. Ben e, buna inanıyorum sahnede.
Hı hı.
İşte bir Yıldız Tilbe taklidi yaparken dansını da yapmanız lazım.
Hı Hmm.
Ee, mesela bir Orhan Baba yaparken duruşunu da yapmanız lazım sevgili gönül dostu. Yani bunlar çok önemli. Yani vücut dilini ve tabii ki mimikleri de bir araya getirdiğin zaman bir performans çıkıyor. Güzel bir performans çıkıyor.
Kızınız da dansçıymış.
Kızım jimnastikçi. E, genetik olarak tabii. E, anneden diyelim.
Babadan geçmiş bir şeyler. Anneden.
<laughs> Anneyi, anneyi kırmayalım.
<laughs>
<laughs> Anne de modern dans yapıyordu.
Anneden.
E, Yıldız mezunu. E, bir dönemin en iyi dansçılarından e, sevgili eşim Dicle.
Aa, çok güzel.
E, tabii genetik yani. Benden daha çok şakaları alıyor Mila. E, taklit yani esprili bir kız.
Taklit var mı?
E, iki tane daha evladım var. Bir tane de oğlum var. Kızım var yine.
Hı hı.
Üç çocuk var bende. E, oğlum biraz büyük.
Maşallah.
O otuzlarda. E, kızım yirmi altılarda. Ben zaten ben otuz beş yaşındayım.
Onlarda var mı?
Ben daha <laughs> beş yaşında yaptım ilk çocuğu. E, mutlaka vardır.
Onlarda var mı taklit yeteneği?
Yani e- eğlenceli bir şeyleri vardır mutlaka. Noktası vardır. Yani keyifli çocuklar. E, ama tabii Mila'ya biraz daha e, bu konuda e, daha zaman ayırabildiğim için yani daha elim rahat şu anda.
Hı hı.
E, işte antrenmanlara götürüyorum, getiriyorum, sohbet ediyoruz, şakalar yapıyoruz. E, sanatçı olma potansiyeli var. E, olmasını isterim ama e, bizim meslek e, nankör bir meslek. Başka bir sağlam e, bir mesleği de olmasını, sağlam derken çünkü bizim e, işte bir pandemi oldu, biz bittik yani.
Evet, iş bir var bir yok.
E, yani böyle bir güzel bir mesleği de olmasını isterim.
Güzel. Peki şimdi biz sizi çok beğeniyoruz taklit konusunda. Siz kimi beğeniyorsunuz?
Ben Ercan Akış'ı çok beğenirim. Ercan abiye buradan selam olsun. Ee, yani bizim üstadlarımızdan. Rahmetli Atilla Arcan'ı çok beğenirim. Ee, tam bir şov adamıydı. Makyajları falan da kendi yapardı. Ee, ondan sonra Yalçın abi, Yalçın Özden e, eski, e, çok eski demeyelim, Yalçın abi hala genç. Ee, eski gazino döneminde e, Ateş Böcekleri falan. Ee, böyle yani.
Gençlerden var mı?
Genç e, İsmail var. İsmail Baki var. E, benim radyoda da beraber program yapıyorduk. Bence benimle birlikte bu işi en iyi e, yapabilenlerdendir. E, ondan sonra biz birlikte zaten çok e, güzel işler de yaptık. Televizyona, televizyon şovları çektik falan. E, şimdi gençler mutlaka var ama e, tabii hep söylüyorum ben, sadece taklit Bizim insanımızı kesmiyor.
Hı hı.
Yani sen o taklidi yaptın. Başka şeyler de istiyor. Ee, çabuk sıkılıyoruz.
Hı hı. Çok çabuk tüketiliyor.
Ee, yani çok çabuk tüketiyoruz. Onun için e, kaybolmak kolay. Yani unutulmak. E, çünkü sürekli yeni jenerasyonlar geliyor. Bakıyorsun yeniler geliyor. Yeni stand-upçılar var, yeni komedyenler var, çok genç yetenekler var. Dolayısıyla kalıcı olmak için e, başka şeyler de gerekiyor. E, taklit yeteneğini başka performansların içine koyup daha büyütmek lazım. Öyle düşünüyorum.
Siz onu yaptınız zaten. Filme taşıdınız, şovunuza taşıdınız.
Tabii yapımcılık da yaptım. Sinema filmi yaptım kendim.
Hı hı.
E, kendim yapımcı oldum. Hem kendim oynadım. Yani aslında hedef koyduğum radyoda on yıl çok iyi bir performans sergiledim. Ee, hep ilk üçlerdeydik. Güzeldi yani. Televizyonda da nacizane çok unutulmaz bir projede yer aldım. Ya ben e, kariyer anlamında mutluyum.